İşte ekranlarınızda. Altı muhalefet partisi lideri güçlendirilmiş parlamenter sistem için bir araya geldiler. Liderler mutabakat metnini yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi ikide açıklayacaklarını paylaştılar. Ve bir yuvarlak masa etrafında bir araya geldi sevgili izleyenlerimiz liderler. Ve bu yuvarlak masada e, tabii özellikle parlamenter sistem yoğun bir şekilde konuşuldu ve yirmi sekiz Şubat'ta da burada tabii konuşulanların mutabık olarak neler paylaşacaklarsa bunların tamamının yirmi sekiz Şubat'ta açıklanacağını da e, kamuoyuyla paylaştılar. Altı muhalefet lideri, evet e, kaç zamandır konuşuluyordu sevgili izleyenlerimiz bu liderlerin bir araya gelmesi ve e, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kılıçdaroğlu'nun çağrısıyla bir araya geldiler ve beş saat otuz dakika süren bir toplantı yaptılar. Burada tabii yapılan toplantı içerisinde güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili mutabakat e, metninin yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi ikide açıklayacaklarını duyurdular. E, ve tabii ki bunlar önemli bir konu başlığı olarak gündemde yer aldı sevgili izleyenlerimiz. beş saat otuz dakika altı lider bir arada oldular, konuştular ve ortak açıklamada özellikle şu ifadeye yer verildi. Bugün Türkiye için tarihi bir gündür. Birbirinden farklı altı siyasi parti olarak bizler Türkiye'nin yıllardır görmeyi umut ettiği tarihi bir çalışma için bir araya geldik. Güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metnini hazırlayan partiler olarak bizler etkin ve katılımcı bir yasama, şeffaf ve hesap verilebilir bir yönetim, tarafsız ve bağımsız bir yargı ile kuvvetler ayrılığının tesis edildiği güçlü, özgürlükçü, demokratik, adil bir sistem inşa etme kararlılığı içindeyiz denildi. Ve yirmi sekiz Şubat'ta da detaylı bir şekilde bu konuda paylaşımlarda mutabık kaldıkları açıklandı sevgili izleyenlerimiz. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek ortak ve öncelikli hedefimizdir. Bu hedefe ulaşabilmemiz için sürecin nasıl işleyeceğinin ve bu süreçte ülkemizin nasıl yönetileceğinin yapıcı bir şekilde planlanması gerekmektedir. Bu nedenle geçiş sürecinin yol haritasının çalışılırarak üzerinde mutabık kalınması ve vatandaşlarımızla paylaşılması konularında da uzlaşıya vardık dedi ve yirmi sekiz Şubat'ta da e, mutabakat metnini okuyacaklarını, paylaşacaklarını kamuoyu ile e, böylece duyurdular. Biz de tabii ki bu yaşananları sizlere paylaşmış olduk. Bakalım e, önümüzdeki yani Şubat'ın yirmi sekizinde acaba neler söyleyecekler, ne açıklayacaklar? Herkes merak ediyor.